L G S altyapı ve L G S üst yapı Instagram sayfalarının takipçi sayılarının günlere göre değişimini gösteren doğrusal ilişki grafiği aşağıda verilmiştir. Bu iki sayfanın takipçi sayıları kaçıncı günün sonunda eşitlenir? Öncelikle bu grafiklerin doğrusal denklemlerini yazalım. L G S üst yapı sayfasının dört bin sekiz yüz takipçisi var ve iki günde takipçi sayısı yüz azalmış. O zaman günlük yüz bölü ikiden elli kişi azalır. Bu durumda y eşittir dört bin sekiz yüz eksi elli a şeklinde doğru denklemini yazabiliriz. L G S altyapı sayfası da e, bin iki yüz kişiden bin altı yüz elli kişi olmuş üç gün içinde, yani dört yüz elli kişi artmış. dört yüz elliyi üçe böldüğümüzde günlük yüz elli kişilik bir artış olur. Doğrusal denklemi de y eşittir bin iki yüz artı yüz elli a'dır. Bu iki sayfanın takipçi sayıları kaçıncı günün sonunda eşitlenir? Yani takipçi sayılarının y değerlerinin birbirine eşit olduğu durumu istemiştir. dört bin sekiz yüz eksi elli a eşittir bin iki yüz artı yüz elli a. Bu tarafa aldığımızda eksi bin iki yüz olarak dört bin sekiz yüz eksi bin iki yüz eşittir yüz elli a eksi elli a'yı bu tarafa artı elli a olarak aldık. iki bin üç bin altı yüz eşittir iki yüz a. Sıfırları sadeleştirdik. otuz altıyı da ikiye böldüğümüzde a on sekiz olur. Doğru cevap D şıkkıdır. Şimdi onuncu soruya bakalım. L G S üst yapı sayfasının takipçi sayısı L G S alt yapı sayfasının takipçi sayısından kaçıncı günün sonunda bin altı yüz fazla olur? Şimdi L G S üst yapı sayfasının doğrusal denklemi dört bin sekiz yüz eksi elli a'ydı. L G S alt yapı sayfasının doğrusal denklemi de bin iki yüz artı yüz elli a'ydı. Üst yapının alt yapıdan bin altı yüz fazla oluşu. O zaman üst yapı eşittir alt yapı artı bin altı yüz deriz. Bu durumda bin iki yüz ile bin altı yüzü topladığımızda iki bin sekiz yüz yapar. iki bin sekiz yüzü diğer tarafa eksi olarak aldık. Eksi elli a'yı da diğer tarafa artı elli a olarak aldık.
Burası iki bin yapar. iki bin eşittir iki yüz A'dan, A da ondur. Doğru cevap B şıkkıdır. L G S altyapı sayfasının takipçi sayısı L G S üst yapı sayfasının takipçi sayısından ilk defa kaçıncı gün içerisinde bin altı yüzden fazla olur? Öncelikle bin altı yüze eşit olma durumunu bulalım. Altyapı sayfası bin iki yüz artı yüz elli A. Bunu e, çıkaracağız. Üst yapıyı. Üst yapıda ne kadardı? dört bin sekiz yüz eksi elli A. elli A. Bu farkın bin altı yüze eşit olduğu duruma bakalım. Fazla olması da zaten bulduğumuz A değerinin bir fazlası olacaktır. Ee, bin iki yüz artı yüz elli A eksi dört bin sekiz yüz artı elli A eşittir bin altı yüz eksiği dağıttık. Burada eksi dört bin sekiz yüz artı bin iki yüz eksi üç bin altı yüz yapar. iki yüz A eksi üç bin altı yüz eşittir bin altı yüz. Burada eksi üç bin altı yüzü diğer tarafa artı üç bin altı yüz olarak aldık. iki yüz A eşittir beş bin iki yüz. Bu durumda A yirmi altı çıkar. yirmi altı olması durumunda aralarındaki fark bin altı yüz oluyorsa bin altı yüzden fazla olması için A'nın yirmi altı artı bir yirmi yedi olması gerekir. Doğru cevap A şıkkıdır.